Multiplayer ekranlarından hepinize merhabalar. Ben Orhun Kayaalp ve bugün karşınıza bir kez daha Conqueror's Blade ile ilgili çıkıyorum. Conqueror's Blade'in beşinci sezonunun başladığını bir önceki videoda duyurmuştum. Bugün bir kez daha karşınıza hem bir meydan muharebesine katılmak hem de bir kez daha sizlere ücretsiz olan Conqueror's Blade'i aşağıdaki link aracılığıyla üye olarak yedi gün premium hesapta hediyesiyle beraber oynayabileceğinizi hatırlatmak için çıkıyorum. E zaten bu yarımdan da anlayabileceğiniz üzere bu bir sponsorlu video. Ama hadi lafı daha fazla uzatmayalım. Bir yandan da oyun arayalım ve bulalım. Evet, bir meydan muharebesinde arena haritasına çıktık. Arena haritası biraz gerçekçilikten ziyade daha böyle bir e, kompetitif bir harita olarak kalmış benim aklımda, eğer bir değişiklik yapmadılarsa. Mavi ekip olarak e, alana giriş yapacağız. Yani mavi, biz zaten bulunduğumuz ekip her zaman mavi gözüküyor gerçi bu arada. Mavi ve kırmızı diye ayrılıyor ama kırmızı her zaman düşman, mavi her zaman siz oluyorsunuz. Yanında sık sık kullandığım levelleri de artmış olan mızraklı çavuşlar, kondottiere muhafızlar, Fortebraccio kargılıları ve oduncular var. Bu oduncuları almamın sebebi burada gördüğünüz liderlik puanının üzerine çıkamadığımız için ekibimizle e, kompetitif açıdan, yani rekabetçi açıdan dengeli olması için var olan bu liderlik puanı, e, puanı sınırlaması sebebiyle bir de ekstradan hani bunu doldurmak için daha böyle kırk liderlik puanı kullanan oduncular ekliyoruz. Ee, ben neyle başlayacağım? Ne yaparak başlayayım? C uzakta kalıyor. A'ya A'ya gidip bir koruyayım. Bu ortası için savaşlar olacaktır. Mızraklı çavuşlarla ben A'ya doğru ilerlersem sanıyorum e, gayet de iyi bir başlangıç olabilir. Hadi bakalım. Böyle başlayalım. Ondan sonrasında karar veririz. Ekibimizde neler var? Ekibimizin üniteleri gayet güzel. Yüksek levelli. üç kişi görüyorum. Mora dönmüş e, level seviyeleri. Mavi ondan sonra geliyor. Yeşil ondan sonra. Bir de beyaz e, yani griye döndüğü zaman da hani e, seviyeler de ona göre gidiyor. Anlatamadım ama siz zaten anladınız diye tahmin ediyorum. Ee, orada öyle bir level şey sistemi var. Ya yüzü geçince renk değiştiriyor. Dünyanın en kötü level anlatımını anlattım ama önemli değil. Zaten bu e, esas mevzu şimdi başlayacak. Evet, şimdi A'ya gideceğim dedim değil mi ben ya? C'ye miydi A'ydı? A'ydı, A'ydı. Güzel. Snow Business'da bizde şey Show Business'miş pardon. Snow diye okudum adamın nickini. Ee, bizimle beraber geliyor. Buraya girer. Ha, üç kişiyiz, tamam, burayı net bir biçimde alacağız diye tahmin ediyorum. Yeter ki adamlarımız gelebilsin. Ha, şurada bir kapışma dönecek.
The enemy captured the point. Our team has captured point A.
Sen bir düş. Aa, yardım etsenize güzel kardeşlerim. Neye bakıyorsunuz tam olarak? Ulan tek değiliz diye ben de... İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Be alırdık o adamı yani. Bizimkiler keko gibi beklemeselerdi. Neyse, canımı doldurayım be.
Captured point C.
Sonuçta buraya aldık ve savunmamız gerekecek belli ki.
The enemy has captured point B.
Güzel, okçular çekmişler arkaya. Şu abi orada önde duruyor, onun bir canını azaltalım. Öldü o. Kaçarı yok yani. Çok güzel. Beni ee, göz ardı edip
The point.
Şunları arkadan bir saldırsanıza ya. Kaçam- kaçamasınlar, vursunlar biraz. Tamam, geri gelin. Ben arkadan bunlara saldırırım. Kaçanların ordularını öldürmek mantıklı. Çünkü hani e, bir dahaki şeylerinde geri gelemiyor. Aa! Arkada bir daha varmış. Onu ben bir... Biri mi geldi? Yok, gelmedi. Tamam. Ee, şuradan destek sağlayabilirsem ki canını da azaltıyorum bayağı. Şuradaki Guns An Antiani midir nedir? Ölmek üzereyim yalnız.
Our team has captured point A.
İki kişi geldiler. Burada üç kişi oldular. Arkadakileri temizleyememiş olmamız sıkıntı oldu. Ama problem yok. üç bölüm, üç bölgede bizde. Ee, bunun avantajını illaki göreceğiz. Ee, benim mızraklı çavuşlarım ama maalesef ki öldüler. Fortebracio'larla mı yoksa kondot kondottierlerle ben bir gireyim. Kondottierlerle gireyim.
Team has captured point A.
Bunlar biraz daha hem savunma hem de saldırı açısından güçlü olan üniteler. A'yı kaptırdık. Ee, hmm. Onlar da mı atlı çekiyor? Bizim atlarımız mı onlar? Bizim atlarımız. Güzel. Full atlı girmiş bizim ekip. Bakayım bir haritaya. B'yi savunuyoruz. A'da kapışma dönecek. Güzel. Bu bunlar bizden değilmiş. O bir tık problem. Siz beni takip ettiğiniz sürece çok bir problem yaşamayız güzel kardeşlerim. Şu okçuyu
Cooldown.
öldü. Çok güzel. Ordularımla şuraya bir saklanayım. Oklular, okçular var çünkü şu kenardan kenardan saydırıyorlar. Ben de onları bir saydırayım. Güzel. İki kişi buraya girdik. Şu elemanlar da kaçacaklar mecbur. Ben birazcık şu okçularının sayısını azaltayım ki.
Our team has captured point A.
Tamam, A'yı da tekrar geri aldık. Ee, e hadi birazcık agresif oynayalım ya. Adamların şu e, supply noktasına da, destek noktasına da gidelim. Kulaklığımı galiba ters takmışım ya. Evet, kulak ters takmışım. <laughs> Ben de diyorum niye düşman sesleri saçma yerlerden geliyor. Ah, vuramadım. Orada tamam, bir tane vurduk en azından. Ah, bir tane daha vurduk. Ölür mü bu? Şunu kaçırmamam lazım. Atına bindim mi? Bindim mi güzel kardeşim?
Enemy has captured point C.
Allah kahretsin ya. Alırdım aslında ama tutturamadım son şeyleri. Güzel, bunu indireceğiz. Arkası dönük bana. Öldü. Çok güzel.
Captured a point.
Güzel. Tam, tam olmam gereken yerlerde bulunuyorum. Aa, B'ye girecekler. B'ye girmeye çalışacaklar daha doğrusu. Şuradan girenleri gördüm. Aa, arkadan vuruyor olmama rağmen. Heh. Koş, saldırın. Charge'layın, charge'layın, charge'layın. Hadi bakalım. Vurdunuz mu? Şunları bir de şöyle bir şoklayalım. Çok güzel. Arkadan geleni de benim ekip çok güzel indirdiler. Vallahi bayağı başarılı bir e, saldırı oldu. Kondotierler, Condottieri'lerle beraber güzel hareket ettik. Atıma binmeyeceğim. Biraz yakın takılmak istiyorum orduma. E, supply point'te bu arada canlarını doldurmamam birazcık kötü oldu. Ama dert değil. Şuradan yakınına çıkabilirsem şeylerin. Onu birazcık azaltalım. Gelin güzel kardeşlerim. Çok güzel. Bir de charge'ladık. Cengiz Han T R'ye de gittik. Kusura bakma güzel, güzel kardeşim.
Our team has captured point C.
Ee, bayağı iyiyiz. Bayağı iyiyiz. C'yi aldık ama B'yi vermiş. A'yı A'yı vermişiz bu sırada. Ee, ben bir şey yapacağım. Adamlarımın canı çok az değil ama full olmasında yarar var. Şuraya hemen bir supply point'e gideceğim. O supply point'te e, canları dolsun diye bekleyeceğim. Ya beklemeyeceğim gerçi. Onlara gidin diyeyim. Ben aslında dolanmaya devam edeyim. İlla onlarla beraber durmama gerek yok canlarının dolması için. Gayet güzel. Gayet güzel. Epey avantajlıyız. Yukarıdaki puandan da görebileceğiniz üzere oyunun sekiz buçukuncu dakikasındayız ve bin yüz elli üçe üç yüz öndeliğimiz var. üç yüzü, onların üç yüz olan puanı sıfıra düşünce kazanacağız. Ha, bunların alayı öldü arkadaşlar. Geçmiş olsun. Çok kötü pozisyon aldıkları için. E, canını doldurdun ama. Aa, kaçtın mı? Helal olsun ya. Neyse. Peşinden gitmeyeceğim. Çok yalnız kaldım burada. Geçmiş olsun. Orada artistlik yapan maalesef ki böyle yaya kalır. <laughs> ee, birdenbire canının azalmasının sebebi benim ulti atmamdı bu arada. O sayede yani son vuruşu onunla yaptım diyebilirim. Şimdi kondotiyerler. Şunların canlarını azaltayım. Kazanma şanslarını iyice azaltalım. Şöyle bir charge yapalım.
Şu kaçan defalarca kaçmayı başardı. Bu sefer kaçabilecek mi? Sanmıyorum. Tamam, bir de stun da attım ona. Çok güzel.
Team has captured point.
Güzel.
Down.
Bu buradan artık döndürme şansları yok. Bakalım. Evet, geçmiş olsun. Bir zaferle daha tamamlamış olduk. Aa, kasa çıktı bu arada. Açalım. Ee, oyunda oyun oynadıkça anahtarlar bulabiliyorsunuz ya da haftalık görevleri, günlük görevler yaptıkça anahtarlar buluyorsunuz. Bazı savaşlardan sonra böyle gizli kapılar çıkıyor. Ekstra loot veriyor size.
Our word is our bond.
Birim istatistiklerinde kondotiyerlerle bayağı bir iyi iş yapmışız. Mızraklı çavuşlar da iyi iş yaptı aslında ama onu çok saymamış. M V P'miz Evgenice gitmiş. Ben de altı kill, bir asist ve bir... Ben ne zaman öldüm ya? Ölme. Allah Allah, ben öldüm mü bu oyun? Ben bu oyunu öldüğümü hatırlamıyor, hatırlamıyor olmama rağmen bir gözüküyor. Çok ilginç. Belki de ölmüşümdür. Allah Allah. Nasılsa kaydı var. Döner bakarız. Sevgili arkadaşlar, ee, ha son muha-, yani muha-, muharebe sonrası analize de muh neydi onu hatırlayamadım birden. Muharebe sonrası analize de baktığımızda nerede, e, genelde dövüş dönmüş, olay dönmüş, çatışma dönmüş. A ve B noktasında dönmüş genel itibariyle. E, onu da görebiliyoruz.
Our word is our bond.
E, burada göstereceğim daha fazla bir şey kalmadı sanıyorum ki. Sevgili arkadaşlar, e, Conqueror's Blade'i artık zaten biliyorsunuz, bu yaptığımız belki de beşinci altıncı video olabilir. E, genel itibariyle ücretsiz bir oyun olmasından ötürü bir şans vermek isteyebileceğiniz türde bir M M O oyun. Ben oynarken bayağı keyif alıyorum. E, zaten gördüğünüz üzere yüz on sekizinci levelde olduk yani, e, oyun içerisinde oynaya oynaya. Daha ilerilere de, ilerilere de gidiyor. Çok fazla oynayan insanlar beş yüzlere altı yüzlere kadar da gidiyor. Yani ben az bile oynamış sayılabilirim buna nazaran. E, ama dediğim gibi ücretsiz bir oyun olduğu için ve M M O R P G yanları da olduğu için işte klan kurmak, e, hane kurmak, bunlar ilerleyen seviyeler ama en basit haliyle sa-, e, meydan muharebeleri ya da, e, kale kuşatmalarıyla dönen bir oyun olduğu için şans vermek isteyebileceğiniz bir oyun olabilir. Aşağıdaki linkten de, e, üye olursanız dediğim gibi yedi günlük premium hesabınızda, e, aktif olacaktır. Ama dediğim gibi şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.